Milas Belediyesi iki bin yirmi beş yılı Temmuz ayı olağan meclis toplantısı tamamlandı. Milas Belediye Başkanı Fevzi Topuz başkanlığında toplanan meclis, belediye toplantı ve düğün salonunda gerçekleşti. Başkan Topuz'un meclisi açması ve geçen toplantı tutanağında maddi hata yapılıp yapılmadığının görüşülmesinin ardından meclis devam etti. Gündem maddelerine geçilmeden önce Milas Belediye Başkanı Fevzi Topuz meclisi bilgilendirdi. Başkan Topuz, Milas Belediye Başkanlığı bünyesinde oluşturulan Afet İşleri Müdürlüğü'ne müdür vekili olarak Murat Atilla Yüksel'in vekaleten atandığını belirtti. Gündemin üçüncü maddesi olan İşletme ve İştirakler Müdürlüğümüzde üretilen, dolum ve satışı yapılan Labranda su fiyatlarının üretim ve ham maddeleri tamamen kur üzerinden satın alındığından kurdaki iniş ve çıkışların dikkate alınarak damacana ve pet su grubu fiyatlarının yeniden belirlenmesi talebinin görüşülmesi gereğince konu Plan ve Bütçe Komisyonu'na havale edildi. Gündem maddelerinin sonunda toplantıya ara verilmesinin ardından toplanan komisyon üyelerince hazırlanan rapora göre sıfır virgül otuz üç litre pet su yirmi dörtlüsü elli iki virgül elli T L artı K D V, sıfır virgül elli litre pet su on ikili yirmi sekiz T L artı K D V, bir virgül elli litre pet su altılı otuz T L artı K D V, beş litre pet su dörtlü elli iki virgül elli T L artı K D V, on dokuz litre damacana yirmi beş T L artı K D V olarak belirlenmesine karar verildi. Gündem maddelerinin çoğunun görüşülmek üzere İmar Komisyonu ve Plan Bütçe Komisyonu'na havale edildiği meclis, gündem maddelerinin görüşülmesinin ardından tamamlandı. Gündem maddelerinin tamamlanmasının ardından Milas Belediyesi tarafından yapılacak olan çok amaçlı sosyal alanlar hakkında açıklamalarda bulunan Milas Belediye Başkanı Fevzi Topuz, Milas'ımızda bu yıl projelendirdiğimiz köylerdeki çok amaçlı sosyal alanlarımızın ihalesini yaptık. Boğaziçi mahallemizde en azından yedi yüz elli metrekare kapalı alanı olan tuvaleti, lavabosu olan ve çevre düzenlemesi olan bir projemiz var. Onun yapımının son aşamasına geldik. Bu ayın sonuna kadar o projeyi bitirip vatandaşlarımızın kullanımını açmak istiyoruz. O alanda vatandaşlarımızın talebi doğrultusunda küçük bir amfiteyatro olacak bir başka projeyi geliştirdik. Oranın da yapımına başlayacağız. Derince, Karşıyaka mahallelerimizde hitap edecek, hatta Güllük Mahallesi'ne hitap edecek Derince'deki çok amaçlı sosyal alanın projesi var. Şu an beton kısımların yapımıyla ilgili çalışmaları bitti. İleriki günlerde de betonlarını dökeceğiz dedi.
Meclis toplantısını kapatmadan önce Pençe-Kilit Harekatı kapsamında sürdürülen arama tarama faaliyetlerinde metan gazına maruz kalarak şehit olan on iki askerimize Allah'tan rahmet dileyen Milas Belediye Başkanı Fevzi Topuz, ulusumuza başsağlığı diledi. Meclisin tamamlanmasının ardındansa Milas Belediye Başkanı Fevzi Topuz, beraberindeki meclis üyeleriyle birlikte toplantı ve düğün salonunun ilk katında devam eden çalışmaları inceledi. Proje üzerinde detaylı incelemenin ardından alan ziyareti yapan Başkan Topuz, çalışanlara kolaylık dilemesinin ardından alandan ayrıldı.